Türkiye Ermenileri Patriklik Merkez Meryem Ana Kilisesi'nin ve Bezciyan Okulu'nun Sevgi Sofrası Patriklik sosyal medya hesabı üzerinden canlı yayınlandı. Patrik II. Sahak'ın riyasetinde Kutsal Sunu ayini gerçekleşti.
11 Ekim Pazar günü Kumkapı Patriklik Merkez Meryem Ana Kilisesi'nin Sevgi Sofrası, Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak riyasetinde, kilisenin din görevlisi Rahip Şınork Donikyan'ın sunduğu Kutsal Sunu ayini ile gerçekleşti. Ayin aynı zamanda Patrikhane'nin sosyal medya hesabı Facebook üzerinden canlı olarak yayınlandı. Ayinde Patrik Hazretlerinin yanı sıra Peder Zakar Koparyan ve Peder Şirvan Mürzyan da hazır bulundular. Rabbin sofrasına kilise diyakonları ve okuyucuları hizmet ederken, ilahileri Hovsep Kuyumcuyan yönetiminde kilisenin Koğtan Korosu seslendirdi.
Ve diğerleri bu bilgileri zaten keşfetmişler.
Komünyon dağıtımının ardından Kadasetli Patrik II. Sahak, öncelikle kilise yönetim kuruluna Başkan Hırant Moskofyan nezdinde Bezciyan Okulu'nu ve Meryem Ana Kilisesi'ni ayakta tutmak için gösterdikleri çabadan dolayı teşekkür etti.
100 yıllık değil, 190 yıllık bir çınar ekmişler. Gerçekten bu yıl 190. Yıl dönümünü kutluyoruz biz Bezciyan.
Ardından Ermenice ve Türkçe vaazlar verdi.
Tanrı hepinizi bereketlesin ve kutsasın. Bu pandemi belasını uzaklaştırsın bizden. Barış ve esenliğini göndersin göklerden. Amin.